Asla ne yaşadığımın farkında değilim. Umrumda da değil açıkçası. Sadece yaşamak istiyorum. Sadece güveniyorum ve yaşamak istiyorum. Hiçbir şey benim elimde değil ve ben sadece yapmam gerekeni yapıyorum. Yaşadığım her şey için minnettarım. Çünkü biliyorum ki her şey benim hayrıma ve benim için. Sen beni her zaman en hayırlı, en mükemmel yoldan ilerlet ve bana her zaman yol göster. Ben neye ihtiyacım olduğunu, neler yapabildiğimi hiçbir şey bilmiyorum. Ben sadece yapmam gerekeni yapıyorum. Buradan çıkmak istiyorum. Başarılı olmak, başarmak ve kendime iyi bakmak istiyorum. Sen bana her zaman gerçekleri göster. Her zaman gitmem gereken yolu net göster. Bana dostumu göster. Bana dost gönder. Birlikte sana ulaşabileceğim dostlar. Ben neyin iyi, neyin kötü olduğunu bilmiyorum. Ben kayboluyorum ve toparlanıyorum. Beni toparla. Beni mükemmel kadın yap. Beni parlat. Beni güzelleştir. Beni mükemmel kadın yap. Sana minnettarım.